Bugün de arkadaşlar ben döner efsanesinde oynadım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte döner yapıyoruz. Müşterileri sipariş edeceğiz. Hemen patateslerimizi yapalım. Patates patates. Mükemmel patates. Biz şunu sıka duralım arkadaşlar. <clears throat> Ben çok yavaş olduğum için. Arkadaşlar hala bekliyoruz. Ben başka ne yapsam acaba? Dur şuna meyve suyunu vereyim. Hadi hadi. 2 ve 1. Ve 0. Hadi. Tamam. Şimdi bu ısına dursun, ben şey yapayım. Arkadaşlar yanlış yaptık da neyse. Hemen bu da olsun. Paralarımızı alalım. Mükemmel paralar. Paralarımızı aldık. Şimdi şu abimizi yollayalım da. Bir türlü girdiremedik şunun içine ya. Yapıyoruz dönerlerimizi, mükemmel dönerler. Sıktık şunu da. Abi geç ya. Bir de işi gücü bıraktık başımıza hırsız çıktı arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Dur şu şey oluyor. Abicim al şunu da al. Hemen veriyoruz sana. Patatesler. Yaptık hemen patateslerimizi. Paralarımızı alalım. Şunu da al. Allah. Hemen şey yapıyoruz. Dur bir saniye. Tamam, bunu da yaptık. Hemen şu abimize verelim de tam yapamadık arkadaşlar. Al abi. Al. Bir de al şu patatesleri yap. O şurada çıkmıştık. Hemen yapmaya devam ediyoruz. Hıp hızlı, hıp hıp hızlı. Ya kola mı istiyorsun? Kola zararlı ya. Kola niye içiyorsun? Bu istemiyor da öbürü istiyor ya. Al bakalım. Al bunu da al. Bunu da hadi ya. Ya niye kola istiyorsunuz? Bunlar çok zararlı biliyorsunuz değil mi? Şu abiye de vermem lazım döneri. Hemen yapıyoruz. Devam edelim. Dünyanın en hızlı dönercisi değilim de hızlıyım yine de birazcık. Abicim al şunu. Tamam tamam. Bu durdurulmuyormuş, bilmiyordum ben. Neyse al şunu. Bunu da al. Hadi bay bay hop. Oo. Öyle hemen kaçmak yok.
Arkadaşlar yapalım şunu da. Devam ediyoruz. Mükemmel gidiyoruz şu an. Abla senin dönerin mi vardı ya? Onu hiç bilmiyordum. Hemen yapıyoruz şöyle. Hızlıyım, mükemmel, 10 numara 5 yıldız. Daha burada 2 tane döner varmış ya. Arkadaşlar müşteri kaçırabiliriz. Çok belli zaten. Müşteri kaçıracağımız. Kaçırırsak da kötü bir şey olur. Bir şey olmaz arkadaşlar. Ama yine de kaçırmayalım bence. Şunu ısındı şimdi bu. Hadi bakalım. Al bakalım. Şunu göndersek. Hadi. Tamam. Paralarımızı alabiliriz. Mükemmel dönerlerimiz. Bu lezzet yok. Hadi devam edelim. Ya sinirlendi abla, niye sinirleniyorsun? Orijinal meyve suyu, portakal suyu işte, her neyse. Müşteri kaçırmayız inşallah. Paraları al. Oh, bir sürü paramız oldu arkadaşlar. Mükemmel paralarımız. Abi seni bekletmem lazım birazcık. Hemen şunu da alalım. Abi al, şey kalmamış ya. Bunu bir de bekleyeceğiz arkadaşlar. Çok kötü bir şey o. Hadi. Evet arkadaşlar, bir sorun oldu, geri geldim. Abla sen döner mi istiyordun? Onun dönerini yapmışız zaten. Kolayla şey kalmış. Biz biraz hızlı değiliz arkadaşlar. Hiç hızlı değiliz, yavaşız. Şunu da şey yapalım. Bunlar sarı kola mı neyse artık, sarı. Herhalde bu Fanta içiyorlar arkadaşlar. Ama en çok kola içiyorlar. Güzel bir şey oluyor şu an. Güzel bir iş çıkarıyoruz. Ama abla birazdan kaçacak. Kaçacağız, göreceğiz güzel bir iş. Bir çıkartıyoruz. Hadi hadi. Şunu yapabilirsek. Hadi Allah. Evet arkadaşlar, dükkanda neler var onlara bakıyoruz şimdi. Bakalım. Bu neymiş mesela?
Bir alarm hırsızı tespit eder. Onu tek darbeyle yere serebilirsiniz diyor. Yok arkadaşlar, gereksiz ya. Bu olmaz. Bu neymiş? Dur bir saniye. Ben nasıl çıkıyorum buradan? Arkadaşlar, nasıl yapıyoruz ya bunu? Geri gelemiyoruz mu? Yok, geri gelemiyoruz. Nasıl arkadaşlar? Yok ya, bu olmaz da ben nasıl çıkıyorum? Dur bir saniye, yapamıyorum ya. Şuna bakayım diyorum da. Başkalarına bakamıyorum ki. Evet, bu videoda sonuna geliyoruz. Kanalıma abone